Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bol vitamin içeren, içinizi ısıtacak ezogelin çorbası tarifim var. Dilerseniz daha fazla beklemeden hemen yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Gerekli olan malzemelerimiz 1 su bardağı kırmızı mercimek, 1 adet soğan, 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı pirinç, 2 yemek kaşığı bulgur, et suyu ve tuz kullanacağız. Sosu için ise 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı nane, 1 çay kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı karabiber kullanacağız. Tencereyi ocağa alalım. Sıvı yağ ekleyip soğanı da ekledikten sonra kavurmaya başlayalım. 2-3 dakika sonra unu ekleyip kavurmaya devam edelim. Bir süre sonra domates ve biber salçasını ilave edip salçalar tamamen çözülene kadar karıştırmaya devam edelim. Daha sonra su ve et suyunu ekleyip kaynamaya bırakalım. Et suyunuz yoksa eklemeyebilirsiniz. Fakat hem lezzet hem de daha vitaminli olması açısından varsa mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Su kaynadıktan sonra ocağın altını kısalım. Yıkadığımız mercimek, bulgur ve pirinci ekleyip pişirmeye devam edelim. Ara ara kontrol etmeyi unutmayalım. Çorbamızda kaynadıkça koyulaşma olacaktır. Hemen sıcak su takviyesi yapıp karıştıralım ve pişirmeye devam edelim.
Ben toplamda 2 litre su kullandım ve ortalama 35 dakikada çorbam pişti. Siz de mercimeğin kıvamına bakarak kontrol edebilirsiniz. Eğer ki pişmediğini düşünürseniz bir miktar su ilavesi yapıp pişirmeye devam edebilirsiniz. Son olarak çorbamıza bir diş sarımsak ve tuzunu ekleyip karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kapatalım. Tavayı ocağa alalım ve çorbamızın sosunu hazırlamaya başlayalım. Tereyağını ekleyip erittikten sonra içerisine baharatlarını ilave edip birkaç tur karıştıralım ve ocağın altını kapatalım. Hazırladığımız sosumuzu çorbamızın içerisine ekleyip karıştıralım. Lezzeti ve kıvamı harika oldu. Ezogelin çorbası bu şekilde taneli olur. Robottan geçenler de var fakat ben özelliğinin gittiğini düşünüyorum ve bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Çorbamız hazır. Hemen sunuma geçebiliriz. Hem doyurucu, hem vitaminli, hem de çok lezzetli bir çorba. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denedikten sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Bugün de sizlerle beraber ezogelin çorbası hazırladık. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, paylaş butonuna basarak sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.